kafaları seviyoruz. <laughs> Açıyorum şu plastik amına koyayım. <laughs> dur dur kısacağım şunu. Tak geçtiyen var mı? Ne açayım? aldım ne kastınız ya? Müziği öylesine açtım, Beachir, Leleley miydi Lan neydi o? <laughs> gonna live gayret oğlum. Lan nasıl paketlemişsin bunu ya? Amına koyayım şarkı bitti ya. Keskin yapmışsın oğlum. Fuck, fuck. <laughs> oğlum yerim lan Çok güzel oğlum Çok mutlu oldum lan Çok iyi Ellerine sağlık Taner'cim Yani üstündeki işlemeler için burada Elren yazıyor diye biliyorum Burada tek bir e, Harf var Ne bu bunun üstüne banner lordumuz yok mu? Kaç santim abi? <laughs> ne bileyim lan. Bu long sword galiba. Long sword'sa herhalde aşağı yukarı toteli 120 santim vardır bunun. Dur bakayım. Yok, 140 falan. Kaç kilo abi? Ağır. Ne yazıyormuş? 120 ile 130 arası falan. 140. Taner söylesin. Bence 72 santim var. Ses kaymasım var? Se. Bu. Bilekten çiv. Altımda short olmasa yaparım. Çok iyi oğlum lan. <laughs> Çeviremiyorum çünkü altı arkamda koltuk var. Oğlum herifler böyle saatlerce kapışıyorlarmış ya. Yakıştı mı? Ağır, harbiden ağır. Çaktırmıyorum ama ağır yani. Ha böyle kolu sinek tipler taşıyamaz bunu bak. Savaşamaz yani bununla mümkün değil. Oğlum çok modayı. Ben var ya eski yaşantımda var söyle bir şey. Gerçekten yüzde yüz söylüyorum bunu. Şövalyeydim ya. Kesin kılıç kullandım ben zamanında. Kılafla denesene. Keskin yapmış. Ben bununla birine koydum mu alırım kafayı bu arada. Siz de alırsınız yani. Ben Benim bir özelliğim değil de. Net ya. Net kardeşim ya. Ben önceden şövalyeydim ya. Artı ne? Artı 9 basak. Dur bakayım. Bir SS alın, dur. Dur, bekle. Nasıl bir, nasıl bir, nasıl poz verelim lan? Kesin demirciydim bu arada. Dur bakayım. Dur şuna da almıştır bizimkiler. Kılıcı <laughs> öpücük yolluyor değil mi? Şişt, şu adamı keseyim geleceğim, meme sıkmaya geleceğim. Rollo gibisine. Eyvallah kardeşim. Tam bu kadar göt kaldırma yeter. Tanerciğim tekrar eline sağlık kardeşim. Çok güzel olmuş. Kamerayı tam boy yap. Yaparız bir ara. Şu an net söylüyorum bunu elime alıp dışarıda dalasım var bu arada. Hazır bunları göstermişken adamın diğer emeklerini de hiçe saymayayım. Şimdi dis atanlar düşünsün. Bak şimdi dur. Bu en iyi parçalarından biri bu arada. Tamam mı? Bu en iyi parçalarından biri. Diğer yaptığı şeyleri getiriyorum. direk kick vermeyeyim de Ha bit geldi. Bak bu birincisi. Tamam mı? Şu bir. Bak yaptı diğer şeyler. Hepsi el yapımı ha. Bak spir. Spir de yaptı. Bununla haterları dövüyoruz. Öldürmek istemediğim için sopasıyla vuracağız. Her şeyi bir de böyle hani nasıl biliyor musun realistik. Hani medieval dönemine ait ama el yapımı gibi. Devam ediyorum. Bak. Bu özellikli. Bunu istediğin açıdan şey yapabiliyorsun. Yukarı aşağı. İstersen çıkartabiliyorsun. Hiçbir sıkıntısı yok. Buraya tak. Aşağı tak. Anladın mı? Tertemiz. Medieval ama ayarlanabilir balta. Allah'tan bunu sallamadık bir yere. Kardeşim bunu iyi sıkıştıramamışsın. <laughs> Ulan bütün şeklimiz gitti. Görmüş olduğunuz gibi. Bak şimdi. Balta. Orta seviye. Bunu bir ara tamir ederim ben. Kendim de yaparım. Devam ediyorum. <laughs> Bu Beskok <cook> için <laughs> eğer kahve çıkarsa bam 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 vursun diye. Küçük ama. Abi yayın adını çok düşündüm. Yok lan ben her şeyi anlık yapıyorum ya. Hiç öyle... Yüksek ihtimal demiri bitmiş burada. Demiş ki okuyayım gene bir gürüzmüz bir şey yapayım, <laughs> ufak tutmuş ama. Tam arabalık, bunu göstermiştim. Bunu arabaya koyacaksın sola, bir bok olursa hani sopayla değil de gür şeyle topuzla indim gibi. Çünkü öldürür yani. Ama çok tatlı. Böyle vurmalık, devam. short sword. Bu diğerinden değil. Bu ilk yolladığı zaten. Bunu hatırlıyorsunuz. <laughs> Kavgada kullanılabilir aletler. İşkence seti değil oğlum. Odanın bir köşesine medieval eski evim ama ya. Onu yeni eve yaparız herhalde. <laughs> olsun be. Hayali bile güzeldi. Bu, <laughs> bu, bu, gürzün kalkanı Beskok için. Saç tava bunu gerekirse ocağın üstüne koyup bir güzel et sote met sote ne gerekiyorsa yapabiliyorsunuz. Tavuk kavurma vurma hepsini yapabiliyorsun. Baktım mevzu çıkıyor. Haşırt hemen bunu çıkartıyorsun. Gördün mü? <laughs> Harbiden Taner. Bu, bu, ne lan bunun? Ham maddesi ne bunun ya? Nereden söktün oğlum bunu? Çok güzel ama çok sağlam. Ciddi mermi geçirmez bu ha. Evet. Devam. Şimdi en sağlam parçayı geliyorum. En sağlam değil de. Bu <laughs> bayağı keskin. Bu çok keskin. Bir de buraların deri yapmış. Bunu da mutfakta kullanıyorum abi. Domates, salata, hançer. Hançer değil oğlum bu. Baya keskin şey yapmayalım. Kesmeyelim elimizi. Ama şuna bayıldım ya. Bunları tek tek indireyim de. Ya bu nedir oğlum? Bu nedir ya? Aşık oldum ya. Bak şu an var dünyanın en mutlu insanı benim ya. Vallahi teşekkür ederim. En mutlu insanı benim ya. Şu şu Mükemmel bir şey yani. Hani Çok aradığım bir tür karınca kraliçesini bulmuş gibiyim. İki tane vursana. Nereye vurayım lan bununla? Abi ban yemedi Niye banayım oğlum ya? Bunlar o şey ya. Süs. Abi şöyle kavgaya gitsen ne güdür. Biz <laughs> arabadan bir iniyorsun bununla inmişsin ama koyayım. Taşşağa baksana. Millet sopa çıkartır. <laughs> Sen two ended iniyorsun. Ne, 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 ne amına çocuğu. Sikerim lan belanı. Çok güzel olurdu. Bunu deneyeceğim. Bunu arabanın arkasına koyayım ben. Figür kardeşim figür bunlar ya. Plastik ya. Bak. Burada Team Eldrian mesela evde hep beraberken bir kavga çıksa, bir şey olsa mahallede falan. Ekipman burada yani. Hiç gerek yok başka bir şeye. İşlemelerini görmüyorsunuz şurada. Parçalar falan çok iyi. Oh. Ama bu balta... Şunu çıkartalım da biri kaldırmasın. Bu arada bu baltanın demir kısmı, döküm kısmı galiba 150 yıllıkmış. Yani 150 yıllık falan bir baltaymış bu. Bir güzel hayata döndürmüş. Paslıymış full.